Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta normal tür saldırılar yapacağız arkadaşlar. Bunun için öncelikle ordu kampımıza bakalım neler var neler yok. Öncelikle 38 tane var, 44 tane okçu, 12 tane dev, 4 tane duvar kırıcı, 30 tane de goblinimiz var arkadaşlar. Ve saldır diyelim, eşleşme bula bastım ve güzel bir köy arayıp saldırmaya başlayalım. Bu arada Clash of Clans'ta yeni gelen madenci ve ejderha, yavru ejderha askerlerini deneyeceğim arkadaşlar. Eğer onları denememi istiyorsanız bu videoya çok like gelmesini istiyorum. Şimdi öncelikle bakalım, güzel bir köy arayalım ve güzel bir köyün gelmesini bulalım arkadaşlar. Güzel şöyle ganimetli, iksirli, kara iksiri bol bir köy arıyorum ki en azından güzel ganimet alalım. Zaten KB 7 arkadaşlar, belediye binası 7. Yükseltilecek bir şey kalmadı. Bir tek şeyler kaldı. Adı neydi onun? İksir toplacıları, altın toplacıları falan. Evet arkadaşlar, güzel bir köy buldum. Bakalım buna bir saldıralım. Öncelikle iki tane barbar şuraya atalım. İki tane barbar buraya atalım. Ondan sonra şu bölgeden saldıracağım. Bir tane dev atayım buradan. Herhangi bir tuzak var mı diye yollayayım hepsini. Bütün devleri yolladım. Sonra goblinleri salayım arkadaşlar. Ardından böyle bunlara bir şifa atayım. Ondan sonra böyle okçuları ve barbarları falan ortaya yayacağım arkadaşlar. Ondan sonra buraya öfkenin birini attım. İyicene goblinleri falan yayalım arkadaşlar. Yaydıktan sonra da güzel bir şey bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar. Şu an %33'le kaldık. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Sağdaki şifayı biraz boş yere kullandım gibime geldi ama bilmiyorum. En azından %50 alacağız galiba. Ganimetin büyük bir çoğunluğunu da aldık. Fazla bir ganimet kalmadı. Şuradaki şu bölgedeki kara iksiri de alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra zaten bir şey kalmadı. Belediye binasını alabilecek miyiz? Hiç belli değil. Çok az bir şey kaldı ve aldık 2 yıldız. %55 arkadaşlar. Daha da askerlerimiz yaşıyor ama daha da fazla gidebileceğimizi pek sanmıyorum.
Bir tek buradaki barbarlar yaşıyordu. Onlar da öldü. Ne yaşıyor? Şurada bir şey yaşıyormuş. O da öldü. 185 binin 151 bin 512 kara iksir. Güzel bir ganimet arkadaşlar. Şimdi dilerseniz askerlerimizi basalım ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Her zamanki ordum bu şekilde. 12 tane dev basıyorum. 30 tane bundan basıyorum. Geri kalan okçu, barbar türü basıyorum arkadaşlar. Geri kalan da barbar basacağım şimdi. Duvar kırıcıyı unuttuk. 4 tane de duvar kırıcı basıyorum. Bu askerlerim de hazır arkadaşlar. Şimdi bakalım. İnşaatçılarım nerede çalışıyor? Altın madeni ve Barbar Kral 4'e bastım arkadaşlar. İstekli değilim. Barbar Kral'ın 4 oluyor. 13 saati kaldı arkadaşlar. Barbar Kral'ın öfkesini açmayı çok istiyorum. Eğer arkadaşlar yavru ejderha ve madencilerimi istiyorsanız bu videoyu beğenin. Videoyu herkese açık bir şekilde Facebook'ta, Twitter'da paylaşın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.